Evet, merhabalar arkadaşlar. Japonya serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümden özet geçiyorum. Aslında çok da fazla bir şey yapmadık. Bir önceki bölümde kendi hükümdarımızı oluşturup savaş sebebi üreterek çevremizdeki bölgelere savaş açtık ve toprağımızı genişlettik. Kültür önderi olduk. Hatta bu kültür önderini ben kayda geçmeden önce gösterdiği için videoda gözükmüyor ama şimdi olduk, yani bu bölümün başında olduk, öyle hesap edebilirsiniz. Onun haricinde çok da fazla ekstrem bir durum olmadı. Varislerimiz var. Varislerimizi de şöyle göstereyim. Kendisini ben değiştireceğim eğer değiştirebilirsem. Kendisinin yakışıklı ve çevik perkleri var. Özellik bakımından idari olarak bir tık düşük kendisi. Adı neymiş bu baba yiğitin? Kanemoto. Kanemoto'nun özelliği düşük özellikleri. Onun yerine Sukayasu'yu düşündüm. Çekici, dahi ve Herkül gibi, eğer başarabilirsek kendisini varisimiz olarak seçeceğiz. Evet, emanetleri çıkartıyorum, takıyorum. Onun haricinde de bir önceki bölümde, ilk bölümde kayıtta herhalde bir problem olmuş. Ben onu editledikten sonra fark ettim. Videonun bir kısmı, sol tarafı biraz kesik. Sol taraf, yani sol taraftan ve alttan biraz kesik halde çıkmış. Onu düzelttim. Yani umarım düzeltmişimdir. Bu bölümde herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki editte belli olacak o. Onun da bilgisini vereyim. Yani sizde bir problem yok. Benimle alakalı bir durum var. Sizin bilgisayarınızda herhangi bir sıkıntı yok. Bazı arkadaşlar yazmış çünkü bende mi sıkıntı var falan diye. Tribe sokmamak lazım insanları. Neyse, evet. Serimize geçiş yapalım. Geçiş yapmadan önce de eğer izlediğiniz içerik hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada Discord'a falan da gelin oğlum. Discord'a niye gelmiyorsunuz lan?
Niye lan niye?
Orada sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Yeri gelecek etkinlikler düzenleyeceğiz, çekilişler düzenlemeyi planlıyorum. Onun haricinde Instagram üzerinden falan da takip edebilirsiniz. Instagram üzerinden de paylaşıyorum anlık olarak gönderileri, video gönderileri olsun, başka şeyler olsun. Çekilişler falan filan yakında gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer hani bir multiplayer etkinliği falan düzenlemeyi düşünüyorum yakın zamanda. Buna da katılmak isterseniz Discord'a gelin, katılın, beraber sohbet muhabbet edelim, eğlenelim, bir topluluk oluşturmuş olalım en azından. Tabii ki de isterseniz. <laughs> Şimdi mevzuya giriş yapalım. Kültür önderi olduk fakat neyi geliştireceğime dair herhangi bir fikrim yok. Kendisi kalsın şu an. Şu Soson Community bir devam etsin. 5 yıl kalmış. Ne diyor? Kontluklar artık maksimum mevcut gelişmişlik cezasını 35 gelişmişlikle alır. İdare eder. Ordumuzda bir adet düzenli askeri birlik daha yaratabiliyoruz. Herhalde bu şeyle alakalı bir durum. Kültür önderi olmamızla veya çağla alakalı bir durum. Hemen samuraylarımız yoktu. Samuraylarımızı hemen bir yaratalım. Samuraylarımızın büyüklüğünü de artıralım paramız yettiği kadar. Ordumuz bir gelişsin. Oyunu da başlattım. Hayırlısı olsun. Bu arada krallık seviyesine çıkabiliyoruz. Düklük olduk şu an. Düklük mü kontluk mu artık hangisi büyük, onları hep karıştırıyorum ben. Siz söylersiniz zaten. Krallık için çabalayacağız. Krallık için de biraz yıpranmamız lazım. Biraz parçalanmamız lazım. Yani savaş sebeplerini çok rahat bir şekilde açamıyorum. İlla kontlukta hak iddiası üretmem gerekiyor. Kendisi vasallaştırılabiliyormuş.
Düşük feodal yükümlülükler desek. Bu beyefendi neresi? Okey. Biz bununla arkadaş markadaş olmuştuk. İyi oldu bak. Harbiden iyi oldu. 90 altın çok ya. Gerek yok. Gerek yok şimdi. Güzel. Kendisini de vasal olarak aldık. Tabii ki de şimdi öncelikle şu veraseti bir tık arttırmamız lazım. Taht otoritesini pardon. Taht otoritesini arttırmamız lazım. O bize biraz sıkıntı çıkartacak gibi. Verasetten mesela mutlak taht otoritesi olmadığı için bu arkadaş, bu evladımız tahta geçecek. Yani inşallah reis ölmez daha. Yani 35 yaşında fakat yetişmeyecek gibi geliyor bana. O biraz bizi yıpratabilir. Onun haricinde konseyde eleman olmadığı için özellikleri çok düşük arkadaşların. O da biraz sıkıntı. Bunları da zamanla toparlayacağız gibi geliyor. Şimdi bir savaş açmamız lazım. Bizim bu Shimizu reise ikisinin lideri farklı. Ateşkesi bozacak diyor. Ateşkes ne kadar var ateşkes? 4 ay ateşkes. Tamam, 4 ayı bekleyelim. Hatta beklemeden önce de şöyle bir şey yapacağım ben. Konseyden hemen bir savaş sebebi üretirsek kendisine. Ne kadar sürüyor abi bu savaş sebebi? 3 yıl sürüyor. Dayı çok ya. Onu bir öteleyip şu Kikuchi'ye mi salça olsak acaba? Kikuchi'ye salça olalım ya. Şöyle yapsak. 18 ay. Aynen. Bir tık daha kısa sürsün ki hızlı bir şekilde büyüyebilelim. Oyunu 5'e aldım bu arada. Şu durumda herhangi bir ittifaka ihtiyacımız yok gibi duruyordu. Arkadaşın askeri niye bu kadar fazla ya? Bu arkadaş ha, yıprattığımız arkadaş bu. Yani bir önceki bölümde sağlam kapıştığımız elemandı bu. Taktik yaparak. Ya senin özelliklerin ne oğlum? Senin aslında çok da bir şeye gerek yok almana yani. Çalışkan özelliğin kalsın. Çalışkan özelliğin de iyiymiş yani. Ama maalesef otoriteyi ne zaman değiştirebiliyorduk? 1513. 2 yıl sonra değiştirebiliyoruz. Hadi bakalım. Reisin ölmemesi lazım. Hasta mı lan bu çocuk? Vallahi hasta. Ölmesin bu çocuk, en iyi çocuk ya. Adil, kuşkucu. İhtiyatlı mı adil mi? Vasal görüşünü arttırıyor. İhtiyatlı ne oluyor peki? İhtiyatlı kalsın, biz de şey kazanmayalım, stres kazanmayalım. Aslında adil bir tık daha iyi gibiydi de. Olabildiğince çok yaşatmamız lazım taht otoritesini yükseltebilmemiz için. Ünvan için savaş açabiliyoruz. Şu boyun eğdirme için ah şu haşmetli seviyesine bir gelsek. Ah şu haşmetli seviyesine bir gelsek. Sen koltuk bekliyorsun da senin ne özelliğin iyi? Sen maraşal olarak iyisin. Şöyle yaparsak. Aynen öyle. Başımız ağrımasın daha sonrasında. Al abi git sen de. Entrikacımız da boşaldı. Karakterimin kızı olur, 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 olur. Çok iyi. 34 gün sonra herhalde direkt savaş açabileceğiz. 30 görüş kaybediyormuş. Çok da umurumda. Az para harcayıp bu kadar ufak bir bölge için de yani. Ah.
Bilemedim şimdi ya. Kendisini de saray mensubu yapalım. Komutan eksiğimiz var. Ordularımız eksik. Yani Otomo'ya baksak bir de bununla ittifakmışız. Biz seninle niye ittifakız? Yami ile evlilik olduğu için. Lan dur, seçemiyorum. Nişanı bozsak. Şimdi müttefik miyiz? Aynen. Tamamdır abicim. İdareden bir adet yeteneğimiz geldi. Buradan gitmişiz. Bina inşa etme maliyetini azaltalım. Saray hekimi alalım. Saray hekimi. Saray hekimi iyi. Karakterimin kızı lan bir de bu. Okey. Çocuğa da baksın. Hastaydı eleman. Heh, iyileşmiş. Okey, tamam. O Otomo ile alakalı savaş sebebi bir şey yapsak ne kadar sürüyor abi? 18 ay. Çok fazla zaman alıyor ya. Bir an önce prestij kazanıp haşmetli seviyesine gelip boyun eğdirme savaşları açmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde büyüyebilmemiz için. Ekonomik olarak biraz daha toparlansak inşa edilebilir nereler var? Şuraya bir adet şey inşa edebiliyormuşuz. Boştaymış. Ne inşa edilebilir? Savunma avantajı, vergi. Askeri olarak aslında kura inşa edelim. 3 yılda inşa oluyor bakalım. Yok abicim, benimle şimdi uğraştırma sen. Şunu da al. 13 gelir, 8 prestij, 4 dindarlık. İhtişamlı az geliyor ama şimdilik az geliyor. Ünvanlarımız kısıtlı olmasından kaynaklı. Sabırlı. Sabırlı olsun. Sabırlı ne veriyordu? Güzel. Çok fazla özelliği oldu lan çocuğun. Kaç yaşına geldi bu? 13. 3 yıl sonra 16'ya gelecek. İnşallah bir de Midas dokunuşu falan gelirse. Gerçi veraset olarak yani umarım toparlarız. Umarım hallederiz yani. Tamamdır. Kendisiyle direkt savaşacağım. Müttefikleri var. 1K burada var. 600 burada var. Bunları mahvederiz gibi geliyor bana. Umarım başımız ağrımaz. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi saray mensubu yapalım. Ordularımızı toplayalım. Ordunun başında tabii ki de ben varım. Hadi bakalım hayırlısı. Bir tık başımızı ağrıtacak gibi bu savaşta yapacak bir şey yok. Büyümemiz lazım arkadaşlar. Niye bu kadar azaldık? O da çok ayrı bir konu. Bina inşa etmesini azaltalım. Bina çok inşa edeceğiz çünkü. Bir seviye kaldı Haşmetli'ye. Daha hızlı büyümemiz için bir tık kaldı. Az kaldı. Nereyle savaştayız ki biz başka? Alttan gelmiş. Onlarla aslında çarpışmamız lazım bizim ya. Gelin bakayım. Oraya alırlarsa sıkıntı. Onlar bayağı bir birleşti orada. Biz bu savaşı verdik herhalde ya. Biraz daha yıpransınlar diye bekliyorum fakat. Yok, yendik. Güzel. Tamamen komutanla alakalı bu arada. Kesinlikle bence komutanımızla alakalı. Ordunun başında bizzat biz olduğumuz için Horse Guards. Neymiş abi Horse Guards? Düzenli asker birliği büyüklüğü artı 3. Düzenli asker birliği limiti 3 artı 1. Çok iyi. Harika oldu bu. 8'e yükseldi. Çok çok iyi. Müthiş. Müthiş. Bayağı iyi oldu bu. Samuraylarımızı da arttıralım. Düzenli askeri birlik ekleyeceğim bir tane daha. Bunlara bir şey yapalım önce.
Fidyemizi alalım. Maksimum seviyeye çıkartalım. Düzenli askeri birliğimizi ondan sonra bir tık daha arttırırız. Bir tık daha seviye arttırırız. Çünkü aylık gelir de yediği için askeri birlikler. Kaç askerimiz oldu? 5K askerimiz oldu. Çok iyi abi. Bayağı iyi oldu. Samurayları bir tık daha geliştirmek istiyorum. Bunlar bize bayağı bir destek olacak gibi. Çünkü ordu bakımından bir tık daha şeye ihtiyacımız var. Askere ihtiyacımız var. Biraz daha para lazım. Toprağımızı bir tık daha genişlettik. Kararlarda bir şey var mı? Şu an yok. Peki buranın dini farklı mı? Evet, kültür olarak değiştirebiliyoruz. Aynen öyle. Kültür olarak burayı bir değiştirelim. Farklı bir kültüre sahip değiliz herhalde şu an diye düşünüyorum. Okey, topraklar. Tamamdır abi, bir sıkıntı yok. O Otoma'ya artık savaş açamıyoruz. Yani belirli bir süre savaş açamayacağız ateşkes olduğumuz için. Kikuchi'ye de savaş açalım mı? Biraz çok agresif davranıyoruz ama açalım bence ya. Açalım. Genişlemek için önemli arkadaşlar. Bir an önce bir krallık oluşturmak istiyorum. Bu krallığı oluşturursak çok çok daha güçleneceğiz. Şu bölgeyi, bu bölgeyi komple almamız lazım. Gel abi sen. Sen kaçıyorsun da ben seni yakalarım muhtemelen ya. Yami'ye ne geldi? Servet mimarı geldi. Yani. Fena değil tabii ki de ama ilk varisimiz Yami galiba. Sana da bir eş bulalım. Sen de bir çocuk yap. Prestij kazancı olarak Okiko. Yakışıklı ve çevik. Evlenin bakayım size de. Güzel. Kikuchi'nin şeyi çok uzakta ya. Şurayı alalım da bari ondan sonra gideriz. Hemen Steward'ımızı atayalım. Güzel gelişmişlik artışı alırız. Tutumlu katip. Çok kötü oldu bu ya. Tutumlu katip gelmesi çok kötü oldu sana ya. Nasıl benim tutsağım lan bu? Garip şeyler olmuş ya. Oğlumun nişanlısı fakat benim tutsağım. Neden? Orada bir event mi geldi? Bir etkinlik mi oldu? Orada neler oldu ya? Ben ayıkamadım o mevzuyu ya. Hapsedildi diyor. Abi şeyin çocuğu olduğu için mi? Anlamadım arkadaşlar ya. Kabul de edilmiyor. Evlendiremiyoruz da çocuğu. Yani sağlam dediğimiz varisin tutumlu katip gelmesi de fena değil. Fena değil. Fena değil. Şu veraset. Ooo 1516 olmuş. Bu veraseti kaçırdım ben. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu ne zaman yapılabiliyor abi? 1536'ya kadar 20 yıl daha. 20 yıl daha yaşar mı? Yaşar bence ya. Yaşarız bence inşallah. Savaşta mavaşta paket olmazsak yaşarız gibi. Güzel abi. Hanedan mirası da geldi. Katılım yoluyla güzel ırsı özellikler kazanma şansı. Şimdi soylu kandan mı gitsek? Soylu kandan gidelim. Soylu kandan gidelim önce. Gel bakalım sen aslan parçası. Sen kaçıyorsun sürekli benden. Yakalayamadık biz seni de. Güzel. Bir de senin başkentine doğru gidelim. Bu savaş biraz uzun sürecek gibi. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kim abi bu? Dahil olsun. Komaz bize gibi geliyor bana. Lavuk nereye geliyor? Şuraya geliyor. Orada bir yakalayalım onu.
Saray Mensumhane Miskü tarafından ortaya konan liderler kesin Hayan Sıkı Sıra Mensumhane Mükü tarafından peydahlanmış. Karakterinizin erkek torunu. Nasıl ya? Bu kim? Ha. Yani standart. Crusader Kings standartları. Sürekli birbirleriyle çarpışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Savaş bir tık yıpratacak bizi. Bir tık uzun sürdü bu savaş. Bayağı bir sekteye uğrattı gibi sanki bizi ya. Dayıoğlu. Sen yeter artık ama ya. Lavuklara bak, etraftan çeviriyorlar, bir şey yapıyorlar falan filan böyle. İlla başkente salça oluyorlar falan. Yakaladık, güzel. Tamam da sizin eşiniz yok lan. Siz evli değilsiniz oğlum. Hey, alo. Alo. Hanımefendiyi evlendirelim. En şeyi bu. Neresi abi burası? Daha oraya çok var aslında. Mantıklı ya. Askeri de 2K. Yardım eder. Destek atar bize. Genç biri olsun. İttifak gücü desek. Fujiwara klanından 43 yaşında ama ya. Norioni. Kalsın bakalım şimdilik. Kendisini biz hapsetmişiz. Hapisten de çıkmak istemiyor hanımefendi. Yapacak bir şey yok. 5400 civarı bir askeri güce ulaştık. Şimdi şu krallık şeylerine bir bakmak istiyorum. Tamam, şanlıyız. 3 veya daha fazla düklüğe sahip olmamız lazım. 30 veya daha büyük bir toprak bütünlüğüne sahip olmamız gerekiyor. Onlardan herhangi birini yapmamız gerekiyor. Tamam. Kabul etmedi. Niye kabul etmedi anlamadım. Kararlardan bir bakıyoruz. Stresimiz iyi, sıkıntımız yok. Buşo davet edelim. Prestij harcayalım biraz. Haşmetli'ye de nispeten az kaldı. Kontrol edelim bakalım kaç dakika olmuş. 21 dakika olmuş. Şimdi Kikuchi'ye savaş açamıyoruz. Az önce ateşkesle savaş açtığımız için. Bu beyefendiye de savaş açamıyoruz. Bungo Kumi ne kadar kalmış? 10 ay kalmış. O yüzden şöyle yapacağım. Dahası üreteceğim. Nereye üretsek, nereye üretsek, nereye üretsek. Şu alt tarafı üretsek çok daha güzel olacak, sağ tarafı. En azından kıyıyı almış oluruz. Deniz tarafını almış oluruz, okyanus tarafını. Ne kadar sürüyor abi? 19 ay sürüyor. Tamam, kültürü yayıyoruz. Kontrollük artışı da sağlayalım ki başımız daha sonra ağrımasın. Güzel. Örgütleşme de yok. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Fena değiliz. Hala askerlerimiz eksik. Güzel, güzel. Kendisini komutan yapalım. Paramız var. Samuraylarımızı geliştirelim. Okey. Askerlerimizin sayısını da arttırdık mı? Bizden kralı yok. Avuçu bir tık sıkıntı gibi. Çok fazla müttefiki var galiba. Ve çok büyük bir toprak. Bakacağız, göreceğiz. Biraz daha para kazanmamız lazım. Bir tık daha para şeyini arttırmamız gerekiyor. Gelirimizi arttırmamız lazım.
Bu hak iddiası ne kadar kaldı abi? 9 ay kaldı. Kültür olarak da bir an önce bitirsin. Bitirirse tabii ki. Güzel. Bitirdi abi. Neresi var? Şurası galiba kültür olarak farklı. Aynen. Din olarak herhangi bir problemimiz yok. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Ashigaru. Ashigaru neymiş abi? Hemen bakıyoruz Ashigaru'ya. Askeri bina mı? Ya da ayrı bir birim mi? Ayrı bir birim herhalde. Şimdi bunlardan hangisini şey olarak seçersek donanma hızı değil de bölünme yasasını onaylayabilir. Bölünme yasası derken neyden bahsediyor? Bölünme ne abi? Bölünme veraseti ünvanı çocuklar arasında eşit bir biçimde paylaştırılır. Yok yok, buna gerek yok, buna gerek yok. Şimdi dur. Tekil de jüre düklük savaş sebepleri kullanılabilir diyor. Buradan devam edelim şimdilik. Donanma hızını falan boş ver. O zaman şöyle şöyle aynen. Aynen aynen. Kuşatmaları bir tık daha hızlı yapabilmemiz için <clears throat> 8'leyelim. Maksimumlayalım. İyiyiz abi. İyiyiz. Herhangi bir problemimiz yok. Gayet iyi. Bununla hala evlilik yapamıyoruz. Kendisi nedense çıkmak istemiyor. Tamamdır. Kendisini hapisten çıkardık. Fakat bizim veletler sıkıntı. En iyisi bu. Sukayusu, fakat Sukayusu'yu da yetiştirebilecek miyiz acaba? Sıkıntımız o. Yasadan dolayı başımız ağrıyabilir. 2 ay kalmış abi. Çok güzel. Tamamdır. Hüzünlü müzünlü çok da mühim değil. Siz bir an önce bir çocuk yapın bakayım. Arkadaşlar. Şöyle yapsak, boşansak, evlilik yapsak. Çocuk lazım bize çünkü. Teklifi göndersek. Şöyle yapacağız bir de etkile yapacağız. Belki bir tane daha hani güzel bir varis çıkartabilir. Çok eski bir doğruluğa biraz sahibi ve gelecekten sonra ama topraktan hükümdar olduğuna dair yeter ve birlikten rüşvetleri. Okey. Çok iyi. Aferin sana aslan parçası. Kendisine savaşla açabiliyorum artık. Harcarız biz bunu. Ordumuzun yerinde şurası yapalım. Biraz daha yakın bir yer olsun. Hemen savaşımızı açıyorum. Bu bölümler biraz daha böyle yavaş yavaş gidebilir arkadaşlar. En azından krallık oluşturana kadar. Biraz daha agresif davranmaya çalışıyorum. Daha fazla büyütmek için topraklarımızı daha hızlı bir şekilde büyütebilmek için. O yüzden bu şekilde devam edebiliriz aslında. Krallık oluşturduktan sonra asıl mevzular başlayacak çünkü. Öyle hissediyorum yani. Muhtemelen aşağı gitti, evet. Şurayı da biz alalım. Aşağı doğru ben yavaş yavaş sallanacağım şimdi. Gel bakayım aslan parçası. Kaçacak muhtemelen aynen. Ama yakaladık iyi. O otomayı bitireceğiz arkadaşlar. Hatta bu sırada neresi abi? Kikuchi'ye de bir şey yapalım. Hak iddiası üretelim. O sırada onun da zamandan kurtarmış oluruz en azından. Sen orayı geri alıyorsun da.
Tekrar üstüne doğru bir gelelim bakalım senin. Bu savaş da bir tık uzun sürecek gibi sanki ama aynen yok. Güzel. İki kere tokatladıktan sonra hallettik. Kültür olayı devam ediyor. İyi. İyi büyüdük. İyi. Kıyı kesimini komple aldık. Fena değil. Fena değil. Baya baya toparladık. Çıkmış herhalde koalisyondan. Sorun değil. Saray mensubu yapalım. Aylık gelirimiz 20'ye çıktı. Çok çok iyi durumdayız şu an. Ha, şu alt taraf ünvanı için sanırım. Dayım hanedan akara geçmişte farklılığınız vardı ama senin eski defterleri kapatma zaman. Hadi tamam. Hadi tamam öyle olsun. İkiz diyor. Yani bir çocuk daha be. Ha? Olmaz mı? Bir çocuk daha lazım. Ouchi bir tık zorlayacak gibi arkadaşlar. Ouchi zorlayacak. Bayağı bir yıpratacak gibi bizi. Askeri olarak güzel paramız var. 8'e 8, 6'ya 8. Bunları 8 yapalım. Samuraylar biraz fazla para yiyor. Belli. Çok belli yani. Yani fena değil. Fena değil. Fena değil. Vereme yakalanmış kızımız. Hemen bakıyorum kaç dakika olmuş abi bölümümüz. Bölümümüz 29 dakika olmuş. Yani bu bölüm için bence fena işler yapmadık gibi sanki. Hatta şu savaşı da bitirelim. Yani 84 altın. Düşelim abi eksiye. Kikuchi'ye de bir savaşımızı açalım. Kendisi kimle müttefik? 2-2, 4. Bizim 6K'ya yakın bir askerimiz var. Hatta direkt 6300 askerimiz var. Borçtayken savaş açamazsınız diyor. Çok iyi abi. Biz kaç yaşına geldik? 48 yaşına geldik. Gel sen de hadi. Çocuk lazım bize çünkü. Reis yap bir şeyler be. Ha, kurban olayım ya. Yap bir şeyler be. Düşük kontrol şeyi verdi, uyarısı verdi. Bir kontrol yapmıyor musun abicim sen ya? Yapmıyor musun kurban olayım? Şurası mı farklı kültürdendi? Yeni aldığımız için. Aynen. Burayı da değiştirelim. Mülk limitini de arttırdık. İyiyiz. Şu borçtan bir çıkalım. Güzel. Kikuchi ile savaşımızı açalım. Kikuchi ile savaşımız her zaman için uzun sürüyor arkadaşlar. Nedenini hiçbir zaman anlayamıyorum ama uzun sürüyor. Muhtemelen yine uzun sürecek. Yolda yakalamamız lazımdı aslında onu da. Yapma ya. Yapma ya. Ay. Biz daha hızlı davrandık sanki. Bir de onlar orayı almadan yakalamamız lazım. İyi güzel bıraktılar. Güzel. Ya bunlar kimse görmeden sevgili Hanedan Satsuki ile olan özlemimi dindirmek amacıyla odasına gittim. Yavaşça kapıyı açtım. Hanedan Satsuki masasına oturmuş hararetle yazı yazıyordu. Boğazımı temizlediğimde aniden yerine sıçradı. Hızlıca parçalarını katlayıp cebine koydu ve gergin bakışla bana doğru döndü. Üzerine saygı gösteririm. Sevgilimizle biz kendisiyle ayrılmadık mı ya? Başka biri mi o? Event'i bildiğimden dolayı çok da fazla kurcalamadım. Bana yazdığı belliydi yani. Mektup tarzı bir şey yazıyordu. Aldın mı abi orayı? Aldım. Gel seni bir daha bir tokatlayalım. Hazinem bomboş, kilerim de ondan iyi değil. Harcamalarımı karşılamak için fareleri bile sattım ancak hala bütün borçlarımı ödeyemiyorum. Bundan nasıl kurtulabilirim? 20 stres kazanacağız. Ya aslında Yani tamamdır abi. Siz de evlenin. Şu fidyeyi de alalım. Ya bence güzel bir bölüm oldu. Bayağı bir toparladık gibi. Keşke evlendirmeseydik bizim kızı ya. Neyse. Bu kimmiş lan? Biz kimle ittifak kurduk ya? Neyse. Evet, bence bayağı bir genişlettik. En azından Japonya'nın alt kısmını, şu bölgeyi bayağı bir toparladık gibi gözüküyor şu an, şu durumda. İkinci bölümü de burada bitirelim. Krallığa doğru adım adım gidiyoruz krallık kurmak için. Çabam şu an tamamen bir krallık kurmak. Kaç adet toprağımız var? 10 adet toprağımız var. Düklük oluşturmamız lazım arkadaşlar. 3 adet düklük oluşturmamız lazım. Yani bir tık zorlanacağız gibi krallık. Yani benim tahminim 5 bölüm falan sürer gibi geliyor bana krallık olayı. O 5 bölümden sonra muhtemelen krallık kurarız 5 bölüm gibi falan. Ondan sonra asıl mevzular patlak verir gibi geliyor. Şimdi şu taraflara da bir bakalım. Bu taraflar normal hala dağınık. Amacımız tamamen Japonya Birliği'ni sağlamak olacak. Umarım keyif alırsınız bölümü izlerken. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bu görüntü sıkıntısını da çözdüm. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
They call me a god. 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 Let's go.